Bu katliamı işleyenler kadar artık bu katliama sessiz ve tepkisiz kalanlar da bu cinayetlerden sorumludur.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Mısır'da yaşanan katliamlara sessiz kalanlarla ilgili bu cümleleri kullanmıştı. Yüzlerce masumun katledildiği vahşetin ardından konuşan Başbakan Erdoğan, Batı ülkelerinin sessizliğini kınamış, katliama sessiz kalanlar katliamın ortağıdır diyerek tepki göstermişti. En güçlü tepkiler yine Türkiye'den gelirken sivil toplum kuruluşları birçok ilde protestolar düzenleyerek katliama sessiz kalmadı.
Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık!
İnegöl Belediye Başkanı Alinur Aktaş da yaptığı açıklamayla yaşananların bir an önce son bulması temennisinde bulundu.
Maalesef Müslümanın Müslümana kırdırıldığı ve İslam coğrafyasını sıkıntılara gark eden bu durumun bir an evvel ortadan kalkması adına hem bu konudaki üzüntülerimizi hem de bu konudaki beklentilerimizi özellikle ifade etmek istiyorum.
Yapılan açıklamalar son derece olumlu. Ancak bu noktada şu soruları sormak gerekiyor. Mısır'da kan oluk oluk akarken, bebekler ve çocuklar dahil olmak üzere masum sivil halk katledilirken, Müslümanların eğlenceler düzenlemesi ve dünyadan bir haber yaşaması doğru mu? Orada insanlar kan ağlarken İnegöl'de Kültür Sanat Festivali düzenlenmesi ne derece mantıklı? Yurt dışından dans ekipleri çağırmak, müzikler ve şarkılar eşliğinde vur patlasın çal oynasın diyerek umarsız bir şekilde üç maymunu oynamak hak mı? Müslümanların acımasızca katledildiği bir ortamda kardeşlerimizin acılarını paylaşmak yerine sözde tepkilerden ziyade icraata geçilemez mi? 10 gün boyunca eğlenmek, çalıp oynamak yerine dualarımız ve protestolarımızla Mısır halkının yanında olduğumuzu gösteremez miyiz? Tüm bu sorular belki de yöneticilerimizin de akıllarında kocaman bir yer teşkil ediyordur. Ancak hayata geçecek mi, festival iptal edilecek mi, yoksa gürültülü müzikler eşliğinde eğlenmeye devam edecek miyiz? Bize dokunmayan yılan bin yaşasın mı diyeceğiz? İşte bunu hep beraber bekleyip göreceğiz.